Hiç düşündün mü? Senin düşüncelerini düşünen ben kim? Ya da yaptığın her şeyi yorumlayan o iç ses nereden geliyor? Evet, kulağa biraz tuhaf gelebilir ama gerçeği arayan sen aslında ona ulaşmanın önündeki en büyük engel olabilirsin. Krishnamurti şöyle demişti: Gözlemleyen gözlemlenen olduğunu fark ettiğinde anlayış doğar. Bu fikir hem ince hem de dönüştürücüdür ve kendimizi algılama biçimimizi kökten sorgulamamıza davet eder. Bu sadece zihinsel bir oyun ya da spiritüel bir sosyal medyada paylaşılacak hoş bir söz değil. Bu, varoluşunu alt üst edebilecek ve belki de ilk kez onu ayakları üstüne koyabilecek bir bakış açısı değişimidir. Hepimiz bir noktada boğucu bir benlik farkındalığının yükünü taşırız. Başkaları değil, kendimiz tarafından yargılandığımız hissi. Bir şey yaparsın ve hemen o ses belirir. İyiydi, kötüydü, uygundu. O içsel anlatıcı kendi icat ettiği bir oyunun spor spikeri gibidir. Ve en şaşırtıcı olanı tüm bu içsel gürültüye rağmen hala o sesin biz olduğuna inanıyor olmamızdır. Peki ya o ses sadece arka plan gürültüsüyse ve gerçek sen sessizce dinleyen, dikkatli, her zaman orada olan ama hiç yorum yapmayan biri ise? Ya o sesi susturmaya çalışmayı bırakıp onun yerine kimin dinlediğine bakmaya başlasan ne olurdu? Bu video yeni bir yere değil, derin bir fark edişe yapılan bir yolculuktur. Aradığın şey zaten olduğun şeydir. Dünyayı anlamaya çalışan bilinç, aynı zamanda dünyayı ortaya koyandır. Bunu fark ettiğinde belki, sadece belki her zaman orada olan sessiz bir şey uyanır. Haydi birlikte bu bilmecenin merkezine gidelim. Belki sonunda artık cevaba ihtiyacın kalmaz çünkü sorular erimiş olur. İçsel bir yolculuğa başlayan çoğu insan anlaşılır ama temel bir hata yapar. Gözlerini kapatıp kendini gözlemlemeye çalıştıklarında iç sesin gerçek gözlemci olduğunu zannederler. Oysa o değildir. Bu karışıklık o kadar yaygındır ki deneyimli meditasyoncular bile yıllarca bu noktada takılı kalır. Bu, kalabalık bir odayı sessizlikle bastırmaya çalışmak gibidir. Zihin kendini o kadar ustalıkla taklit eder ki sonunda kendini bile kandırır. Bu hatanın bir adı ve bir şekli vardır. İç yorumcu üç ana şekilde ortaya çıkar. Anlatıcı, eleştirmen ve tezahüratçı. Meditasyon yaparken sana iyi gidip gitmediğini söyleyen sestir. Gününü bir film gibi anlatan, hata yaptığında seni suçlayan, başarılı olduğunda seni öven sestir. Ama en çok da seni tanımlamaya çalışan, hatta bunu yaparken günlük yaşamından ayrışmış gibi davranan, olayların üzerinde süzülen sakin bir varlıkmış gibi görünendir. Ama bu da sadece başka bir maskedir. Bilgelik kılığına girmiş egodur. Kendini bir kafede hayal et. Arka planda konuşmalar, fincan sesleri, uzak bir masada yüksek sesle gülen biri.
Şimdi kendi kahvene odaklanmak yerine sadece etraftaki seslere kulak verdiğini düşün. İşte iç yorumcu tam olarak budur. Kendi özünü sandığın arka plan gürültüsü. Gözlemci gibi görünür ama aslında sadece bir yankıdır. Görmez, sadece tepki verir. Gerçek gözlemci ise sessizdir. Düşünmez, yargılamaz, doğru ya da yanlış demez. Sadece vardır. İç yorumcunun eylemlerini gözlemler, gelişini ve gidişini fark eder ama müdahale etmez. İlgisiz olduğu için değil, o seslerin seni tanımlamadığını çoktan anladığı için. Krishnamurti'nin dediği gibi gözlemci gözlemlenendir. Bu algı gerçekleştiğinde ayrılık ortadan kalkar. Yorumcu zihnin bir ürünüdür. Dolayısıyla senin hikayenin de bir ürünüdür. Güvensizliklerinden, arzularından, travmalarından ve anılarından beslenir. Çocukluğun, kültürün, korkuların ve rüyaların tarafından şekillendirilmiştir. Bu yüzden kararsızdır. Bir gün sana başarısızsın der, ertesi gün dahisin. Sürekli değişir, hep dengesizdir. İşte bu yüzden o sesin sen olmadığını fark etmek zordur. Çünkü o ses sana çok tanıdık gelir. En gizli acılarını bile bilir. Ama tanıdıklık kimlik değildir. Bir şeyin tanıdık olması onun doğru olduğu anlamına gelmez. Gerçek fark ediş, iki düşünce arasındaki o garip sessizliği ilk kez deneyimlediğinde ortaya çıkar. Nefesin ortasında her şeyin bir anlığına durduğu o an. O kısa, belki fark edilmesi bile zor olan anda düşünmüyorsundur ama farkındasındır. Yorum yapmıyorsundur. Sadece oradasındır. İşte o gözlemcidir. İç fırtınayı izleyen, ıslanarak tanıklık eden odur. Korkuyu saklamadan gören, sevgiyi tutunmadan gören, üzüntüyü kovalamadan izleyen odur. Gerçek dönüşüm işte o alanda gerçekleşir. Çünkü yorumcunun sen olmadığını fark ettiğinde artık onunla savaşmayı bırakırsın. Ve tuhaf olan şu ki, savaşmayı bıraktığında o da susar ve sessizlikte kendini bulursun. En yaygın hata ise gözlemciyi ayrı bir şey gibi aramaktır, sığınak sanmaktır. Oysa gözlemci bir yer değil, her şeyin içinde gerçekleştiği aynı alandır. Bir kez tanındığında yapılacak başka bir şey kalmaz. Alan Watts'ın dediği gibi kendin olmaya çalışmana gerek yoktur. Zaten osundur. Bu özgürleştirici gibi geliyorsa, çünkü gerçekten öyledir. Ama bu sadece bir başlangıçtır. İçinde sesi olmayan, görüşü olan, yargısı olmayan bir şey olduğunu fark etmeye başladığında derin bir huzursuzluk hissedebilirsin. Gerçek gözlemci ikna etmeye, düzeltmeye ya da savunmaya ihtiyaç duymaz. Müdahale etmez, kontrol etmeye çalışmaz. Sadece oradadır. Gökyüzü gibidir. Tüm bulutlara yer verir ama asla biri olmaz. Gözlemci sessizliktir ama boş ya da ölü bir sessizlik değil. Canlı bir sessizliktir. Varlıkla dolu. Öfke hissettiğinde oradadır, bir şakaya güldüğünde, aşık olduğunda ya da korktuğunda da oradadır. Şu anda burada. Bu cümleleri dinlerken bile seninle. Ama konuşan düşünceye değil, o düşüncenin nasıl tepki verdiğini görene aittir. İnsanlar burada pes eder. Çünkü zihin tanımlamak ve kontrol etmek ister.
O gözlemciyi anlamak, etiketlemek, bir teoriye sığdırmak ister. Ama gözlemci kelimelerin ötesindedir. Karmaşık olduğu için değil, çok basit olduğu için. O kadar yakındır ki zihin onu yakalamaya çalıştığında kayar gider. Belki de bu yüzden pek çok spiritüel öğretmen onu tarif etmeye çalışırken birbirleriyle çelişir. Kimine göre tanrıdır, kimine göre hiçlik. Bazıları ona ruh der, bazıları saf bilinç. Krishnamurti seçimsiz dikkat hali der. Upanishadlar ona Atman der. Tüm deneyimlerin sessiz tanığı olan sonsuz öz. Budistler Rigpa der, zamanın ötesindeki çıplak farkındalık. Stoacılar Marcus Aurelius gibi onu düşüncelerine dışarıdan biri gibi sakin ve berrak bir şekilde bakmak olarak anlatır. Her gelenekte gözlemci başka bir adla anılır ama deneyim aynıdır. Her şeyi gören ama hiçbir şeyle karışmayan bir bilinç hali. Ve işin en güzel tarafı şu: gözlemcinin sessiz olduğunu fark ettiğinde sessizliğin hayatın yokluğu değil, özü olduğunu keşfedersin. Gürültü, düşünceler, duygular gelip geçer. Ama onları fark eden sessizlik kalır. Bu inanılacak bir şey değil, fark edilecek bir şeydir. Denizin karşısında baka kalırken ya da bir ateşi seyrederken ya da seni kendinden geçiren bir şarkıyı dinlerken o anı hatırlıyor musun? Kendini unuttuğun o sessiz büyülenme hali. Gözlemcinin kendini ayrı bir varlık olarak değil, katmanlar olmadan sen olarak göstermesiydi. Bu yüzden evrenseldir. Şu anda senin düşüncelerini izleyen gözlemci, Buda'nın düşüncelerini izleyenle aynıdır. Yalnız başına oynayan bir çocukta, Tokyo metrosunda düşüncelere dalan bir yolcuda da odur. Senin deneyimin eşsiz olabilir ama onu izleyen alan aynıdır. O sessiz bilinç bir ayna gibidir. Her şeyi yansıtır ama hiçbir şey tarafından kirletilmez. O sessizliğe alıştıkça kendin sandığın her şeyin, isim, hikaye, istekler, korkular, aslında o sabit varlığın üzerinde gelip geçen geçici biçimler olduğunu anlarsın. Zihin bağırır, gözlemci dinler. Zihin analiz eder, gözlemci sadece görür. Zihin çözmek ister, gözlemci sadece vardır. O gözlemci olmak için çaba harcamana gerek yok. Zaten olsun. Yapman gereken tek şey, yorumcunun içinde kaybolduğun anları fark edip yavaşça gözlemleyen sessizliğe geri dönmektir. Belki o süreçte fark edersin. Hep aradığın şey huzur, özgürlük, anlam dışarıda değildi. Bir düşünceyle diğeri arasındaki boşluktaydı. İki kelime arasındaki sessizlikteydi. Seninle dünya arasındaki mesafedeydi. Artık soru gözlemciyi nasıl bulurum değil, soru şu olur: Onu neden unutmakta ısrar ediyorum? Hepimizin yaşadığı ama pek farkına varmadığı garip, neredeyse isimsiz bir deneyim vardır. Yıllar içinde her şeyin değişmiş olmasına rağmen bedenin, zevklerin, fikirlerin, inançların içinde aynı kalan bir şey hissedersin. Gözlerinin arkasındaki bakış çocukluktan bu yana her şeye tanıklık eden sessiz varlık. Peki içimizde hiç yaşlanmayan şey nedir? İşte burada gözlemcinin zamansız yönüne dokunmaya başlarız. Düşünsene, 5 yaşındayken dünyaya baktığında hissettiğin ben varım duygusu.
Bugün hala sende mevcut. Belki çok değiştin ama içeride bir şey hep aynı kaldı. O şey zamana ait değil, hayatın mevsimleriyle hareket etmez. Değişimleri izler ama onlarla birlikte değişmez. Krishnamurti'nin gözlemci gözlemlenenin ta kendisidir. Sözü bu yüzden bu kadar güçlüdür. Çünkü bir şeyi görenle görülen arasında ayrım olmadığını fark ettiğinde ikilik ötesine geçersin. Artık özne ve nesne kalmaz. Sadece kendini birçok biçimde gözlemleyen bir bilinç kalır. Ve o noktada tüm kimlik fikri çözülür. O bilinç ne isim taşır, ne yaş, ne geçmiş ne de gelecek. Zamanın içinde olaylar yaşanır ama o zaman tarafından etkilenmez. Filozof Alan Watts bunu bir caz dansına benzetir. Ortada bir şef yoktur, sadece canlı akışkan bir doğaçlama vardır. Sabit bir yönü yoktur ama tamamen uyumludur. Gözlemci müziğin arkasındaki sessizliktir. Bu fikir o kadar güçlüdür ki kültürleri ve çağları aşar. Kutsal Hindu metinlerinden Upanişadlar şöyle der. İçsel öz hareketsizdir ama her şeyi hareket ettirir. Uzakta gibi görünür ama aynı zamanda çok yakındır. Her şeyin içindedir ama aynı zamanda her şeyin dışındadır. Hristiyan gelenek, Tanrı'nın krallığının insanın içinde olduğundan söz eder. Zen Budizmi, anne baban doğmadan önceki yüzünü gösterir. Bütün bu öğretiler, geçici olanın içinde sonsuzu fark etmeye bir davettir. Peki bu neden önemli? Çünkü içindeki zamansız yönü tanımak, yasla, bağımlılıkla ve ölüm korkusuyla başa çıkma biçimini kökten değiştirir. Özünün zamana sıkışmadığını fark ettiğinde sende ölen şeylerin, hikayelerinin, rollerinin, maskelerinin hiçbir zaman gerçekten sen olmadığını anlarsın. Onlar içerikti, sen ise kabıydın. Kaygılarımızın çoğu geçici olanı korumaya çalışmaktan doğar. Anılara, insanlara, kendimizle ilgili fikirlere tutunuruz. Avucumuzda suyu tutmaya çalışan biri gibi. Ama her şey kayar gider. Acı ise kontrol edilemeyeni kontrol etmeye çalışmaktan gelir. Oysa gözlemci hiçbir şeyi tutmaya çalışmaz. Sadece izler, geçmesine izin verir ve kalır. Gerçek özgürlük budur. Her istediğini yapmak özgürlüğü değil. Olmadığın şeylerin peşinden sürüklenmeme özgürlüğü. Yazar Eckhart Tolle bu fark edişle uyumlu bir şekilde şöyle demiştir. Sen kafanın içindeki ses değilsin. O sesi dinleyen kişisin. Ve burada daha da radikal bir fark ediş gelir. Gözlemci senin değildir. O sana ait bir mülk ya da elde ettiğin bir spiritüel kimlik değildir. Herkes için aynıdır. Değişen sadece içeriğin kendisidir. Düşünceler, duygular, deneyimler. Ama tüm bunları fark eden alan birdir. Bu yüzden gözlemciyi tanıdığında içindeki bir şey gevşer, sınırlar çözülmeye başlar. Seninle başkası arasındaki ayrılık bir illüzyon gibi görünmeye başlar. Sende gözlemleyen aynı sessizlik, diğerinde de gözlemleyendir. Senin gözlerinin arkasındaki değişmeyen zemin, herkesin gözlerinin arkasında da aynıdır. Mistiklerin evrensel bilinç dediği şey budur. Buna inanman gerekmez. Bu bir inanç meselesi değil.
Görme meselesidir. Sessizce oturup gözlemleme, ayrılık çözülene kadar, zaman durana kadar, geriye sadece varlık kalana dek. Zen ustalarının dediği gibi uyanıştan önce dağlar dağ, nehirler nehirdir. Uyanış sırasında dağlar dağ değildir, nehirler nehir değildir. Uyanıştan sonra ise dağlar yine dağ, nehirler yine nehirdir. Gözlemcinin gözleriyle baktığında her şey aynı kalır. Ama hiçbir şey eskisi gibi değildir. Artık her şeyin birleştiği noktaya geldik. Sessizlikten yaşamak nasıl olurdu? Bunu bir spiritüel kavram olarak değil, krizdeyken başvurulacak güzel bir fikir olarak da değil, canlı bir pratik olarak düşün. Zihninin içeriğini değiştirmeye çalışmak yerine her şeyin var olmasına izin veren alanı fark etseydin nasıl olurdu? Gözlemciden yaşamak, tepki verme bağımlılığını bırakmaktır. Bir şey olur, eleştiri, iltifat, acı bir anı ve sen artık hemen duyguların akıntısına kapılmazsın. Soğuk ya da kayıtsız olduğun için değil, içindeki bir şey artık olan bitenle karışmamayı öğrenmiştir. Sanki bir nehir kenarında oturuyorsun, yapraklar geçiyor. Kimisi güzel, kimisi kirli, kimisi korkutucu, kimisi nostaljik. Ama sen o nehre atlamıyorsun, sadece izliyorsun ve net bir şekilde izlediğinde bilgece hareket ediyorsun. Gözlemci edilgenlik değildir. Egodan arınmış eylemi mümkün kılan bilinçli varlıktır. İşte bu özgürlük gerçektir. O an olur. Artık kendini savunmak zorunda olmadığını fark ettiğinde başlar. Kaç kez kendini seni aşan düşüncelerin, duyguların esiri gibi hissettin? Veya eğer onlarla savaşmak yerine sadece yargılamadan, acele etmeden, çözmeye çalışmadan bakabilseydin. İşte dönüşüm o alanda gerçekleşir. Değişmeye çalıştığın için değil, artık kendini onlarla özdeşleştirmediğin için. Ve işte en güzel yere geldik. Gözlemciden yaşamaya başladıkça daha şefkatli biri olursun. Çünkü başkalarının da kendi iç seslerinin esiri olduğunu görmeye başlarsın. Onlar da eski hikayelere tepki veriyor, kırılgan kimliklerini korumaya çalışıyorlar. Ve bunu anladığında derin bir anlayış doğar. İnsan acısına karşı bir tür içten gelen yumuşaklık oluşur. Bu bir üstünlük hissi değil, kardeşliktir. Diğerinin öfkesi anlaşılır hale gelir. Diğerinin acısı seni etkiler çünkü onda gördüğün sende de var olan şeydir. Mevlana'nın dediği gibi doğru ve yanlışın ötesinde bir yer var. Orada buluşalım. Bu varlık hali her şeyi değiştirmeye başlar. Gerçekten dinlemeye başlarsın. Tepki vermek yerine yanıt verirsin. Hayatı daha net hissedersin. Duvara vuran ışığı, kahvenin kokusunu, beklenmedik bir kahkahayı. Gözlemciden yaşamak, sadeliği yeniden keşfetmektir. Kaçmaya gerek duymadan huzuru bulmaktır. Her şey parçalara ayrılmış gibi görünse de bütün olmaktır. Ve işin güzelliği şu ki, bunun için yeni biri olman gerekmez. Hayatını, sorumluluklarını, kişiliğini terk etmene gerek yok. Değişen şey yaşadığın şey değil, onun nereden yaşadığındır. Eskiden rolüne sıkışmış bir oyuncuydun. Şimdi ise oyunun tamamını taşıyan sahnesin. Zen'in dediği gibi, Otur, izle, hiçbir şey yapma. Dünya kendini açar. Gözlemciden yaşamak, kendini kaybetmeden yaşamaktır. An be an hatırlamaktır. Sen içerik değil alansın. Düşünce değil bilinçsin. Bulut değil gökyüzüsün. Ve o yerden bakınca her şey daha hafifleşir. Sorunlar yok olduğu için değil, artık onları zihninde taşımayı bıraktığın için. Gelirler, olurlar, geçerler. Ve sen kalırsın. Hep oradaydın, hep orada olacaksın. Bu video boyunca sessiz bir yolda yürüdük. Belki de en sessiz olanında. Kendine dönme yolunda. Ama bu hikayelerle ve anılarla dolu koşullanmış bene dönüş değil. Her şeyi izleyen ama hiçbir zaman etkilenmeyen o olana şu anda nefes alırken, düşünürken, hissederken orada olan sene dönüştü. Gerçek şu ki kendini yeniden yaratmana gerek yok. Sadece hatırlaman yeterli. Bu da bir çaba süreci değil, teslimiyet sürecidir. Rüzgara direnmeyi bırakıp sadece dans eden bir yaprak gibi. Gözlemci hem dansın kendisi hem de adımlar arasındaki sessizliktir. O bulunmak istemez. Sadece fark edilmek ister. Yolculuk burada bitmiyor. Aslında daha başlamadı bile. Çünkü başlangıç noktası aynı zamanda varılacak yerdir. Gözlemciyi aydınlanmış bir gelecekte ya da ulaşılması gereken spiritüel bir mükemmeliyette bulamazsın. O burada, tam şu anda, sadece olmayı kabul ettiğin bu anda. Ve eğer içinden hala bir şüphe sesi yükseliyorsa, bırak kalan tek soru şu olsun. İçimde şüphelenen kim? Eğer buraya kadar geldiysen yürekten teşekkür ederim. İçinde bir alan açtığın, düşündüğün, sorguladığın, belki de kendini biraz daha tanımaya cesaret ettiğin için teşekkür ederim. Şimdi algoritma bizi bu farkındalıktan koparmadan önce kanala abone ol. Evet, biliyorum. Derin bir tefekkürle çok örtüşmüyor gibi görünebilir. Ama sessizliğin arayıcılarının da bazen stratejik bir tıklamaya ihtiyacı vardır. Seni en çok etkileyen anı yorumlara yaz. Kim bilir, belki senin o sessiz fark edişin kalabalığın içinde kaybolmuş birine ilham olur. Videoyu beğen. Düğme orada iyi bir gözlemci gibi bekliyor. Ve şimdi ekranda beliren videolara bir göz at. Biri henüz duymadığını fark etmediğin bir şeyi anlatıyor. Diğeri ise sanki aynaya bakıp kendinde yeni bir şey görmek gibi. Yalnız değilsin, hiç olmadın. Sessizlikte görüşmek üzere.